İletişim çağındayız. İletişim eksikliği yaşıyoruz. İletişimsizlik, özellikle de sözlü iletişim becerilerimiz oldukça azalmış durumda. Beni çok tedirgin eden bir ifade var. Ya, her duyduğumda da böyle kendimi oldukça gergin hissederim. O kelime de "Müsait misiniz?" Şimdi arar, "Buse müsait misin?" Tamam. Ne için? Yani buluşmak için mi, konuşmak için mi? Ve ne kadar vakit istiyorsun benden? Yani senin benden istediğin 1 saattir, benim sana ayırabileceğim 5 dakikadır. Özellikle lütfen kişilere müsait misin, uygun musun diye sormadan evvel niçin olduğunu belirtirsek burada daha sağlıklı bir sözlü iletişim halinde oluruz diye düşünüyorum. Senin de eğer bu ve benzer rahatsız olduğun ifadeler varsa benimle yorumlarda paylaş. Hatta bu konuya kanalda daha uzun değindim. Özellikle bazı ifade kalıplarının pek de işe yarar olmadığını gözlemlediğim bazı içerikler oluşturdum. Oraya da göz atabilirsin. Yorumlara bekliyorum. Görüşürüz.